Selamlar. Bugün 5 Şubat Çarşamba 2025. Neler yaptığımı anlatacağım direkt. Bugün dershaneye gitmedim. Türevle başladım. Bugün türeve başladım. Bugün türeve başladım. Bir daha söylüyorum. Bugün türeve başladım. <laughs> Neyse, türeve başladım bugün. Bayağı da eğlenceli, evet. Bayağı eğlenceli geçti yani. Devam etmek istedim de. Yani yapacağım başka şeyler vardı. Ben bitirdim o yüzden burada. 3 video izledim buradan. Sonra bu Barış Çelenk'ten geldiğim yere kadar çözdüm. Şöyle. Şöyle. Şunlar falan L'Hopital'den çok rahat geliyor mesela ama ben uzun yolunu da yazdım. Umarım hayatımın bir yerlerinde bir işe yarar. Bunu hallettim. Sonra 30 dakika falan kendime problem şeyi verdim. Yani az çözdüm maalesef. Ama 30 dakikaya çözebildiğim kadar çözdüm işte. Bunlar. Bir sorunun çözümünü bulamadım ben. Neyse, bundan sonra şu şeye geri geldim. Benim artık çektiğim en büyük çile trigonometri, ona devam ettim. Bitmedi biliyor musunuz? Hala bitmedi. Şaka gibi. Ama ben kaşınıyorum. Ben bitirmiyorum yani. Dün mesela hiç çalışmadım. Hiç demeyeyim de. Buna başladım mesela. Birebir ÖSYM'lere başladım. Videonun bir 15 dakikası falan anca izlemişimdir. Belki izlememişimdir de o kadar. Sonra dün çok çalışma havamda değildim. Böyle keyfim pek istemiyordu yani çalışmayı. <laughs> Lükse bakın. Çalışmak istemiyormuşum, çalışmamışım. Allah'ım. Neyse, dün de öyle kaldı yani. Bugün birebir ÖSYM'leri bitirdim. Beceri temellerden de 2 soruya baktım. Sonra çok verimsizleşmeye başladığında kendimi inandırdığım için burada bıraktım. Yani bundan sonra biyolojiye geçtim. Biyolojiden ama harbiden öyle oldu bu arada. Çünkü hani bir soruya ben yarım saat falan verdim. Çok da hak eden bir soru da değildi yani öyle yarım saat. Sonra dedim ne yapıyorum ben? Bıraktım onu, biyolojiye geçtim. Buradaki o şeylerimin notlarını çıkardım. Bu şeylerdeki, fasulelerdeki yanlışlarımdan not çıkaracağım demiştim ya. Ne kadar çok yanlış yapmışım. O kadar çok not çıkardım ki. Sonra bu kitabı yeni aldım. Bunu çözmedim, yanlış anlaşılmasın. Bu kitabı aldıktan yarım saat sonra arkadaşım yazdı ki bende o kitap vardı, ben sana verirdim. Yani dedim bunu şu an mı söylüyorsun? Gerçekten. Her neyse. İşte bunu aldım. Bir de son olduğum denemeyi göstereyim. Bunun da matematiğim artmıyor. Ona çok sinirim bozuk. Bir de fen zaten hani <laughs> çok komik bence 4.75. Kaç soru vardı ama. <laughs> Of, çok sinir bozucu ya. Bu da böyle geldi işte. Neyse, yaptıklarım bu kadar, anlatacaklarım bu kadar. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.